Sevilay Yılman, bu bir saray operasyonu deyip geçiştirilemez. Perşembenin gelişi değil çarşambadan, pazartesiden belliydi. Yani dün istifasını veren İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy ve Yalova Milletvekili Özcan Özel'in partilerinden istifa edeceği zaten tahmin ediliyordu. Peki C H P'yi az çok tanıyan, bilen, takip eden biz gazeteciler tarafından bile bu istifaların gerçekleşmesinin an meselesi olduğu bilindiği halde buna karşı C H P Genel Merkezi'nin bir önlem almamış olması ne anlama geliyor? Söyleyeyim, yönetim başarısızlığı. Kusura bakmasınlar ama dün yaşanan istifalar olayı yönetemediklerinin açık bir göstergesidir. Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i pür dikkat dinledim. Bir kere partinin bu kadar hızlı bir açıklama ihtiyacı hissetmesi, genel merkezin üç vekilin birlikte ve son derece sert ifadeler eşliğinde istifa etmelerine bariz hazırlıksız olduğunun da işaretiydi. Özgür Özel'in konuşması sırasında gergin olduğu fark ediliyordu. Ayrıca konuşma metninden açıklamanın son dakika bir kararla alelacele alındığı da belliydi. Özetle bu üç istifa Özel'in konuşmasında bugün yaşananların saray tarafından tek adam rejiminin devamı için her şeyi göze alanlar tarafından nasıl takip edildiğini görüyoruz deyip geçiştirilemeyecek kadar C H P açısından mühim olaydır. Bu ortamda üç milletvekilinin ana muhalefetten istifası C H P'yi idare edenlerin yetersizliğinin ve yönetimsizliğinin ifadesidir bence. Gelelim şimdi vekillerin istifa gerekçeleri ve bundan sonra yürüyecekleri yol konusuna. Kendilerine yirmi dokuz Ekim gücü adı veren bu üç milletvekili daha evvel kaleme aldıkları mektupta on Aralık hareketinin C H P'yi ele geçirdiğini iddia ederek partinin H D P ile ittifak kurmasını ve on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le yakınlaşmasını kabul edemeyeceklerini dile getirmişlerdi. Üç vekilin sıkı birer ulusalcı Kemalist olduğu konusunda herhangi bir şüphe yok. Dolayısıyla istifaya sundukları gerekçeleri konusunda haklı olabilirler. Ancak benim anlamadığım bu gerekçelerle istifa eden bu vekillerin bundan sonraki adreslerinin Muharrem İnce'nin yanı olması. Çünkü Muharrem İnce'nin de siyasette izlediği rota C H P'den çok farklı değil. Muharrem Bey de Cumhurbaşkanı adaylığı döneminde ve sonrasında H D P siyaseti siyasetçileriyle yakın temas kurmuş ve bu temaslarını da kamuoyuna göstermekten asla çekinmemişti. Hatta Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etmiş ve o seçim boyunca H D P'li vekillerin dokunulmazlıklarının kaldırılması önergesine C H P içerisinden bir tek kendisinin oy vermediğini sürekli dile getirerek bir manada H D P siyasetine rezerve olmadığını anlatmaya çalışmıştı. Merak ettiğim şu, şimdi ne değişti ki İnce cephesinde istifa eden üç vekil Muharrem İnce'nin yanında pozisyon alma kararı aldılar? Madem sorun H D P veya C H P'nin solun soluna kayması vesaire, o zaman niye istikamet Muharrem İnce? Tuhaf cidden.
Turgut Özal, Marilyn Monroe'yu nasıl kullanmıştı? Önce neden Özal'la ilgili böyle bir konuya girdim onu açıklayayım. Hatırlarsanız geçen hafta biz niye bu kadar hoşgörüsüz olduk başlığı ile bir yazı kaleme almıştım. Söz konusu yazıyla ilgili epeyce geri dönüş aldım. Son dönemde hoşgörü kültürünün neredeyse yok olduğuna dair yaptığım tespit epeyce bir destek buldu. Günümüz siyasilerinin gerginliklerinin ve birbirleriyle atışırken kullandıkları sert ve nezaketsiz üslubun toplumun geneline sirayet ettiği görüşümün yaygın bir görüş olması ise şaşırtmadı tabii beni. Nihayetinde aklın yolu birdir. Tabii bu arada koyu sohbetler de oldu. Bugün ne yazık ki hiçbir hayatta olmayan Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan, Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Erdal İnönü ve Turgut Özal'lı yıllarda hoşgörü anlayışının bugünden ne kadar farklı olduğunu kanıtlayan hikayeler, anılar anlatıldı. Mesela ben de yeni öğrendim ki en sert mizaca sahip siyasilerden biri olarak bilinen rahmetli Alparslan Türkeş, siyaset yaşamı boyunca çok kızmış olsa da yazdıkları, yaptıkları haberlerden dolayı hiçbir gazeteciye dava açmamış ve hatta açılması yönünde kurmaylarından gelen tekliflere hep kızmış ve bizden nefret etseler bırakın mahkemeye vermeyi filan o gazetecileri koruyup kollayacaksınız şeklinde rest çekmiş. O dönem çok popüler olan Gırgır, Çarşaf gibi mizah dergilerinin kapaklarında bikinili filan çizimlerine bile gülüp geçmiş rahmetli. Süleyman Demirel'in de anlayışı hiç farklı değildi. Bizzat kendisinden dinlemiştim. Şahsıyla ilgili lehte ya da aleyhte tüm karikatürleri nasıl hoşgörüyle karşıladığı ve hatta çizerlerine mektupla veya telefonla ulaşıp teşekkür ettiğini. O karikatürlerin birçoğu İslamköy'deki müzede bugün hala sergilenmektedir. Her biri hoşgörü üstadı diyebileceğim geçmişteki siyasetçilerin içerisinde benim en favori ismimse aynı zamanda hemşehrim olan Turgut Özal'dır. Ama böyle olmasının nedeni merhumun kendisi hakkında çizilen karikatürleri çerçeveletip Başbakanlık konutunun duvarlarında sergilemesi değil. O aynı zamanda kendisini küçük düşürmek amaçlı hazırlanan karikatürleri, resimleri ya da mizahi yazıları lehine çevirmeyi de büyük bir ustalıkla başarabilmiş nadir siyasetçilerdendir. I M F ile işbirliği sırasında bakın sizin yüzünüzden memleketimde ne hale düşürülüyorum deyip yetkililerin önüne karikatürlerinden oluşan dosyayı koyup duygu sömürüsü yapması zaten bilinen bir şeydir. Ben size bugün az insanın bildiği ve belki de şimdiye kadar hiç yazılmamış bir anısını anlatacağım. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. on iki Eylül'ün yarattığı ekonomik tahribatı ortadan kaldırmak için çabaladığı ancak kamuoyunda çok da başarılı görülmediği yıllar. Galiba günlerden pazar. Ama rahmetli yine de başbakanlıkta. Hem hafta içi imzalayamadığı evrakları filan tamamlıyor, hem de çoğunluğu hemşerilerinden oluşan özel görüşmelerini yapıyor. İki yıl evvel kaybettiğimiz Şaban Taçyıldız işte onlardan biri. Onun hem çok sıkı bir dostu hem de büyük hayranıydı. Özal'dan bahsederken hep hoşgörüsüne vurgu yapardı.
Bu hikayeyi de yıllar evvel ondan dinlemiştim. Neyse, işte o mutat görüşmelerinden birinde iki eli arkasında Kaya Toperi, yani eğer yanlış hatırlamıyorsam başka bir isim de olabilir, mahcup ve çekingen bir şekilde içeri giriyor. Belli ki bir şey saklıyor. Ne saklıyorsun Kaya, diyor başbakan. Kemküm ederek arkasında sakladığı noktayı gösteriyor. O dönemin en etkin haftalık dergisi Nokta. O günkü sayısının kapağında rahmetliye Marilyn Monroe'nun beyaz elbisesini giydiriyor. Misafirleri de aynı anda görüyor kapaktaki. Bazıları Özal sever başlığı ile resmedilmiş Marilyn Monroe'lu başbakanı. O da bir anda buz kesiyor tabii. Şaban abi atlıyor. Bu ne rezalet. Dava açın hemen. Hatta toplatın bu dergiyi Sayın Başbakanım. Rahmetli önce birkaç saniye önündeki kapağa öylece bakıyor. Sonra başlıyor kahkahayla gülmeye. Ve diyor ki, ne toplatması Şaban, bırak millet görsün. Biraz gülsün de yumuşasın bize karşı. Zira son zamlar filan çok gerdik vatandaşı diyor. Ve nokta meselesini orada bir daha açılmamak üzere noktalıyor rahmetli. Bu arada yazıyı yazmadan evvel biraz internetten bakındım. Turgut Özal'ın noktanın o kapağı dolayısıyla dava açtığını iddia eden bazı yorumlar gördüm. Doğru değil bu bilgi. Kesin değil ki bugün hala hayatta olan, rahmetlinin yıllarca basın danışmanı olan Sayın Can Pulak da benim bu dediğimi teyit edecektir.